YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Bay Casus. Bugün sizlerle nasıl 6. inşaatçı alabilirsiniz detaylı bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bende 6. inşaatçı var. Bunları çok büyük bir emekle <laughs> aldık. Gerçekten zor ama sizlere bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi diğer inşaatçımıza geçelim, üstümüze geçelim. Arkadaşlar, yapmanız gereken ilk şey inşaatçı üstünde inşaatçı binanızı 9. seviye yapmanız gerekiyor. Ardından toplarınızı, yani top birliklerinizi 18 yapmanız gerekiyor. 18 seviye yapmanız gerekiyor. Ve Mega Tesla'nızı 9. seviye yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar, bu şekilde geriye kalıyor oto kulübesini almanız. Yani burada 9. belediye binasını açtığınızda, inşaatçı binasını açtığınızda size otokulübesini veriyor. Bu otokulübesini almış oluyorsunuz. Ardından otokulübesini 5. seviye yapmanız gerekiyor. Savaş makinenizi 30 seviye yapmanız gerekiyor. Yani full oluyor bu da. Bunları inşaatçı üstünde yapmanız gerekiyor. Ardından burada bunları yaptığınızda usta inşaatçıyı hazır hale getiriyorsunuz. Ama her iki köyde kullanmak için bir görevimiz daha var. Bu görev 3 binanızı geliştirmeniz gerekiyor. Asıl köyde 3 binanızı geliştirmeniz gerekiyor. Ben de burada bir tane, burada bir tane ve burada da bir tane binam gelişmiş düzeyde 3 tane. Böylelikle arkadaşlar usta inşaatçıyı alabiliyorsunuz. Sırayla anlatmaya çalıştım sizlere. Ben size usta inşaatçıyla nasıl gidilip geldiğini de göstereyim. Burada kulübeyi aldığınızda yola çık diyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi usta inşaatçımız diğer köyümüze gidiyor. 6. inşaatçımız diğer köye gidecek. Orada da otokulübesi var. Oradan da otokulübesinden basaraktan diğer köye çağırabiliyorsunuz. Mesela tam gelmeden çağıralım, yola çık diyelim. Bakın geri gidiyor şimdi de. Arkadaşlar sizlere anlatmaya çalıştım. Teker teker, yavaş yavaş, detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım sizlere yararlı olabilmişimdir. Umarım videom sizlere bir şeyler anlatabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.